Günaydın. Ee, hala arkadaşlıyım şu an. T F T oynuyoruz. Eve gider gitmez yapıştır. Neydi o podcast mi? Ne oluyordu o kanka? Sarı etiket yapıştırıyorum ya ben. Onun bir adı vardı aslında.
Sen sticker diyorsun herhalde.
Ben sticker diyorum ona ama normalde sticker değil, sticker yapıştıracağım. Bugün de bir kötü besleneceğiz. Ama yarından itibaren tam gaz devam etmek istiyorum. Hala belim ağrıyor. Biraz öyle bir sıkıntı var. Bugün video biraz geç yayınlanacak ama bu çok hayati bir önem taşıyacağını sanmıyorum. Öyle yani. Bir el daha T F T atalım. Bir el daha T F T keyif alalım. Ondan sonra çıkıyoruz. Şimdilik bye. Evet, şimdi eve geldim. O kadar şöyle söyleyeyim size, dün normal beslenmemin bir iki katına falan çıktım. Fazladan bir iki bin kalori falan yedim. Çiğ köfte falan yapmıştık. Onu yedik. Afiyet olsun bana. Şu an yorumlara afiyet olsun İsa yazar mısınız? Şu an bekliyorum. Ben gerçekten video çekerken böyleyim bu arada. <laughs> Tamam, teşekkür ederim, çok sağ ol. iki bin kalori üstüne falan çıktım. Bunun için kendimi kötü hissetmeyeceğim. Hemen e, yeşil çay içtikten sonra bütün kaloriler sıfırlanıyor zaten. Umarım buna inanmıyorsundur, böyle bir şey yok. E, yediğim şeylerden pişman değilim. <laughs> Hatta hala yemediklerimle. Bu tarz durumlarda kendinizi kötü hissetmeyin abi. Yarım saat fazla kardiyo yaparsınız üç dört gün. Olur biter, bu kadar basit yani. Kendinize eziyet çekmenize gerek yok. Canınız çektiyse bir şey yiyin ama her ne olursa olsun şeker yemiyorum. Şeker bence güzel bir şey değil. Yemeyelim. Şimdi e, bugün saat üç oldu. Normalde videoyu paylaşmam lazım da videoyu daha paylaşmadım. Antrenman videosu bir de bu. Şimdi hemen videoyu kurgulayacağım. Videoyu paylaşacağım. Sonra dünkü videonun kurgusunu yapacağım. Onu da plana bırakacağım. Ondan sonra spora gideceğim. Bu arada mikrofonum çalışıyor ama benim telefonumda çalışmıyor. Bunu da bir şekilde düzeltmem lazım. Bu kadar. O zaman ben şimdi hemen kurguya başlayayım. Yeşil çayımı gömeyim ve bütün kalorileri sıfırlayayım. Bye. Yine selam. Geldim, kurgu montajı yaptım, planladım, attım falan filan derken ancak çıkabildim. Bu arada midem çok şişti çünkü e, çok fazla <laughs> çiğ köfte yedim. Ama iki güne falan atarım. Çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yarından itibaren düzenli bir şekilde her şey devam edecek. Bugün de düzensiz oldu ama her ne olursa olsun kötü beslensem bile idmana gidiyorum abi. Kendimi o iş psikolojisine sokuyorum. Yani bu benim işim, bu benim işim, bu, bu, bu benim işim. Ben bunu yapmalıyım, yapmalıyım, yapmalıyım diye bu psikolojiye sokuyorum. Yani her ne olursa olsun idmanı aksatmıyorum. Şimdi çıkalım. Konuşmaya devam edelim. Ee, açık karanlık farkındayım. Gimbal almadım yanıma. Çünkü çıkışta da gimbal kurmam diye düşündüm. Oğlum çok karanlık şu an beni işlerimi görebiliyor musunuz mu? Ee, çok az görünüyordur herhalde. <laughs> Şimdi koştur koştur idmana gideceğim. Bugün itiş günüm. Yanıma ufak tripodumu aldım. Yamuk açılarla da olsa size birkaç itiş hareketimi çekmek istiyorum. Şimdi e, antrenman sonrası bir, bir saat yakın falan bir kardiyo yapacağım. Bugün beslenme gibi oldu. Berbat oldu ama sıkıntı yok. Tam gaz devam etmek gerekiyor. Yarın durumu toparlayacağım zaten. Ee, bir de şey, protein tozu siparişi vereceğim. Biliyorum çok pahalı, zengin değilim arkadaşlar ama beslenmemi genel olarak öyle ayarlıyorum. Bir de kafein, yani kafein hapları mı ne oluyormuş böyle? Bunu daha yeni öğrendim. Bilmiyordum çünkü çok e, supplementler konusunda, ya supplement çok gerekli bulmuyorum genel olarak. O yüzden hiç araştırmadım ama kafein haplarını alacağım. Çünkü kahve içmekten sıkıldım. Bir de ekstra bir şekilde kahveler artık çok pahalılaştı gerçekten. Hani kafein hapı almak daha mantıklı geldi bana. Çünkü iki yüz miligram yakın bir kafein oluyormuş onların içinde. Ve çok oluyor gerçekten. Yani onu bir araştırayım detaylı bir şekilde hangisi daha fiyat performans olarak daha mantıklıysa onu alacağım ama kafein hapları İyi olacakmış gibi hissettiriyor. Çünkü o gün bacak antrenmanı iyi çıkarttırdı bana. Şimdi hızlıca fitness'a doğru yürüyelim. Bugün itiş günümüzü yapalım. İtişten sonra çok güzel şöyle bir bir saate yakın bir kardiyo yapalım. Çünkü çok fazla beslendik. Çok fazla şey yedik. Bunları yavaş yavaş eritmemiz lazım falan filan, tam düzenli gidelim. Bu bir hafta tam istediğim gibi verimli geçmedi. Ama bir ayın sonunda minimum sekiz kilo vereceğim hala. Bakın hala bu iddiamın arkasındayım. Şimdi idmanımıza gidelim. İdmanımızı atalım. Yarından itibaren muhteşem bir şekilde devam edelim. O zaman bak şimdi ben idmana kadar yürüyorum. Sizin için böyle bir bekleyin. Şu an benim için de bir son olacaktı. <laughs> Araba geçiyor çünkü. Sizin için böyle bir saniye ama benim için böyle bir sekiz dokuz dakika falan benim idmana yürümem. Bu kadar. Niye böyle <laughs> nefes nefese kalıyorum? Yorulmuyorum aslında ama çok hızlı konuştuğum için böyle oluyor. Büyük ihtimalle ondan. O zaman bye. Aa, spora gitmeden önce bir şey paylaşmak istiyorum. Bu bir duyurudur arkadaşlar. Yediğim fazla bulgurdan mı bilmiyorum ama çok enerjiyim. Umarım barlarla kötü şeyler yapmam. <laughs> Tüpün içindeyken temizlenmiş hissediyorum. Evet, idmandan çıktık. Ben çekemeyeceğimi sanıyordum ama bütün hareketleri çektim. Yoruldum. Güzel bir idmandı, keyifli bir idmandı. Güzel ağırlıklarla çalıştığımı düşünüyorum. Ee, lateralimi arttırdım. Normalde sekiz kilo girdim, lateral on kilo girdim. Incline dumbbell press yirmi yirmi maksimum ağırlığım zaten. Daha fazla çıkabilirdi belki ama ne bileyim ya, yoruldum. Daha fazla denemek istemedim. Bugün kötü beslendim. Bu arada yani e, gerçekten yediğim bütün bulgurlar hissettirdi kendini. Bayağı hissettirdi hem de. Şimdi eve gidiyorum. Evde ne varsa onu yiyeceğim. Ama beslenmeyi güzel yapmayınca bu idman ne kadar kaliteli olur, kalitesiz olur bilemiyorum. Sıkıntı yok. En kötü idman yapmanın idmandır felsefesinde devam edelim. En kötü beslenme kötü beslenmedir yani. Bunda çok da bir şey yok. Ama işte kameraya koyduğum zaman herkes bana bakıyor abi böyle. Lan bu çocuk ne yapıyor? Lan bu çocuk niye kamera çekiyor? Falan diye böyle çıldırıyorlar anasını satayım. Canları sağ olsun be. Canları sağ olsun. Yeni bir YouTuber'ız. YouTuber olma çabasındayız. Şimdi popüler olsak, böyle hayvan gibi fiziğimiz olsa kimse bir şey demez. Tabi buldular ya bize seni, bakıyorlar böyle. Bu çocuk neyi çekiyor lan diye. Olsun, günün birinde kaslı olduğum zaman da şey diyeceğim. İşte bu yüzden çekiyordum. İşte bak benim evrelerimi gördü falan diyeceğim. Her neyse, motivasyonumuzu aldığımıza göre evde görüşürüz. Şimdi size yediğim sağlıksız şeyi göstereceğim. Ee, şey de pişti bu. Çok az yağ da var. Evet, yağ var zaten, anasını satayım. Ne arkadaşlar? Yemeğimi gördünüz zaten. Burada kelebek var. Kanat var. Kaşık, pirzola gibi bir şey var. Yanında salata var zaten. Kaşık salata. Çok sağlıklı değil. Farkındayım. Yapılması gereken şey bu mu? Hayır. Kesinlikle değil. Yarından itibaren düzenli bir şekilde devam edeceğim. Çünkü çok zor yetiştirdim her şeyi. Ucu ucuna yetiştirdim. Video montajı ucu ucuna yetiştirdim. Yayını ucu ucuna yetiştirdim falan filan. Yarından üzerine düzenli bir sabah erkenden kalkıp başlamak lazım. Bugünlük bu kadar olsun. Çünkü ekstra anlatacağım hiçbir şey yok. Her şeyi anlattım. Duvara yazı yazacağım. Onu da size göstereceğim. Bekleyin. Şey, <clears throat> yazı yazmayacağımı düşündüyseniz çok yanıldınız. Asla durma yazdım. Çünkü başarıya ulaşasıya kadar asla durmak istemiyorum. Günün sonunda elbet başaracağım. Bundan eminim. Sessiz konuşuyorum çünkü saat gecenin iki buçuğu. Daha yeni yatacağım. Biliyorum o kırık. Sıra bunu yapıştırmakta. Bay bay.